Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, AK Parti Muğla İl Başkanlığı'nı ziyaretinde konuştu. Son 20 yılda yapılan çalışmaların meyvelerini vermenin gururunu yaşadıklarını ifade eden Bakan Karaismailoğlu, 61 yıl önce idam edilen Adnan Menderes'in ölüm yıl dönümüne ilişkin şunları söyledi.
Son 20 yıldır Türkiye genelinde yapılmış olan çalışmaların meyvelerini vermemizin gururunu, sevincini yaşıyoruz hep birlikte incelemelerimiz sırasında. Tabii ki yapacağımız çok iş yaptık, yapacağımız çok daha da iş var. Tabii Türkiye büyüyor, gelişiyor. Aynı şekilde Muğla'da büyüyor, gelişiyor. Bu hareketin önündeki bütün daralmaları ortadan kaldıracak yatırımlarımız da bir taraftan devam edecek. Değerli arkadaşlarım, bugün Türk demokrasi tarihinin çok önemli günlerinden bir tanesi aslında. Bundan 61 yıl önce rahmetli Adnan Menderes'in maalesef vesayet rejimi tarafından idam edilişinin 61. yıl dönümü. Tabii Türk demokrasi tarihinin çok kötü günlerinden bir tanesi. Artık bu günleri bundan sonra yaşamayacağız. Yaşamamak için de bedeller ödemeye de devam edeceğiz değerli arkadaşlarım. O yüzden Adnan Menderes bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin, demokrasi tarihinin simge, sembol isimlerinden birisi olarak ilelebet Türkiye Cumhuriyeti var olduğu müddetçe yaşayacaktır. Ama o gün o vesayet rejiminin yerine getirenleri, o vesayet rejimini yürütenler tarihin tozlu raflarında kaybolup gittiler. Artık bundan sonra bu vesayet rejimlerini kimse akla, hayaline getirmeyeceklerdir. Türkiye öyle bir duruma gelmiştir. Ama bu sabah izlediğim kadarıyla bir gördüğümde maalesef bugün ana muhalefet partisi Adnan Menderes'in mezarını ziyaret etmiş. Ne büyük çelişkidir ki o zamanki vesayet rejiminin bugünkü o zihniyetin temsilcileri Adnan Menderes'in mezarını ziyaret ederek aralarındaki bulundukları çelişkiyi de dile getiriyorlar. Bu da günümüz demokrasisi için önemli bir gelişmedir. Bunun da altını çizmek gerekir değerli arkadaşlarım. Bu tekrar Adnan Menderes'e, Hasan Polatkan'a, Fatin Rüştü Zorlu'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Onların isimleri hiçbir zaman yok olmayacaktır ve onların kalbimizde her zaman yaşayacaktır onların o müstesna isimleri.
2002 yılından itibaren Türkiye'de gerçekleştirilen yatırımlara ve başarılara işaret eden Bakan Karaismailoğlu yapılan projeler hakkında da detayları aktardı.
2002 yılı öncesine bir baktığımızda ülke aynı ülke, insanımız aynı insan, kaynaklarımız aynı. Ama bu kaynaklar milletin kaynakları milletine dönmediği için maalesef biz kendi içimizdeki sorunlarla debelenip durduk. Ne zaman ki 2002 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu vatana, millete aşık olan kadrolar geldikten sonra Türkiye'de bir şeyler değişmeye başladı. Tabii bunun esas sebebi güçlü irade, güçlü lider ve o güçlü liderin ekibi gece gündüz çalışmaları ve vatanı milleti uğruna didişmeleri sonucunda bugün geldiğimiz bu başarıları elde ettik. Tabii siz bir ülkeyseniz Bundan sonraki yıllarda yaşayacağınız sorunları önceden tahmin edip planlayıp onları bu sorunları yaşamadan önce ülkenin hizmetine sunmak zorundasınız. Biz nasıl ki bundan 20 yıl önce Türkiye genelinde 8 milyon araç vardı. Bugün 26 milyona çıkan araç sayısı 26 milyon olmasına rağmen bugünkü trafik sıkışıklığını 20 yıl öncesinden az yaşamamızın tek sebebi bu milletin parasının milletin hayatı için harcanan ve üretilen projeler sayesinde oldu değerli arkadaşlarım. O yüzden 6100 kilometrelik bölünmüş yol ağımızı Türkiye'nin bütün her tarafına dağılmış bir kılcal damarlar gibi yayılmış olan 28.700 kilometrenin üzerine çıkarmamız, aynı şekilde havalimanları, demir yollarımız, deniz yollarımız, limanlarımızla birlikte topyekün bir kalkınma sürecini 20 yıl başarılı yürütüp bugünlere geldik. Bakın sadece biz bu yapılan 28.700 kilometrelik yol sayesinde her yıl tam 7 milyar saat zaman tasarrufu sağladık. Yani yollarda geçirdiğimiz o meşakkatli günler artık bize kaldı, sevdiklerimize kaldı ve işimize gücümüze ayırdık bu kadar 7 milyar saati. Aynı şekilde arkadaşlar bu kısalan yollar sayesinde tam 1 milyar litre her yıl akaryakıttan tasarruf sağlıyoruz. Bu da ekonomik olarak bütçemizde kaldı. Hadi hepsini bir kenara bırakın. Bakın bu kısalan, güvenli, konforlu yollar sayesinde tam trafik kazalarında tam %82 azalma sağladık. Bakın bir canın maliyeti tabii ki hesaplanmaz, onun sınırı yoktur. Ama biz bu yollar sayesinde tam 9500 vatandaşımızın her yıl canını kurtarıyoruz.